Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle dalgona kahve yapımını paylaşmak istiyorum. Soğuk ve sıcak olarak tüketeceğimiz enfes güzel bir e, sıcak içecek, soğuk içecek diyoruz. Dalgona kahve yapıyoruz. iki yemek kaşığı Nescafe, iki yemek kaşığı şeker, iki yemek kaşığı sıcak su koyup iyice çırpıyoruz. Kremsi köpük kıvam alana kadar. Sütü öncelikle ısıtıyoruz sıcak süt için. Soğuk süt istersek buz ve soğuk süt kullanıyoruz. Çırpılmış olan kahvemiz, bunun adı köpüklü kahve, e, çırpılmış kahve diye de geçiyor. Latte tadında e, çok güzel enfes bir kahve. Yapmış olduğumuz e, kahveli köpüğü sıcak sütün üzerine dolduruyoruz. İçerken e, karıştırıp da içiyoruz. Beğendiyseniz beğen tuşuna basın, kanalıma abone olmayı unutmayın. Hayırlı günler.